Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz ve vs atacağız. Adı da Rüzgar. Arkadaşlar bir saniye geliyorum.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yemek yapıyorum. Sen ne yap? Öl. Tek attı çocuk.
Videosunda kaybetti. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çocuk tek attı bana ya.
Ama Hasan.
Ne seçsem? Ben buldum ne seçeceğimi.
Sen de gözünü koyar mısın? Okul eşofmanlarını okul şeyden çıkarmışım üstüne formasını.
Heh, buldum.
Nasıl oturuyor?
Ne seçeceğimi.
Git çocuk video çekiyor.
Tamam.
Çocuk video çekiyor. Yürü git ya.
Rüzgar. Heh. Evet başlıyor. Hadi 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 hadi. Oh, gene şöyle çek.
Ondan sonra yani.
Uy ya abi ya şaka gibi karakter seçmiş ya.
Ne oldu? Ne oldu? Öldün sen şimdi. Çok iyi oynuyorum ben. Öldün. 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 Ya.
Evet öldüm. Evet öldüm.
Sinir oldum sana.
Oğlum şeyim çok güçlü lan benim.
Sana sinir oldum ben şimdi. Öldün sen.
Tamam sinir oldun sen şimdi. Edgar seçeceksin değil mi? Edgar seçsen bile bir fark değişmez kanka.
Evet, değişmeyecek de. Arkadaşlar sakın söylemeyin Rüzgar'a ne seçtiğimi.
Ay yuh ama.
<laughs>
Abi yenersin sen beni ya.
Yenerim ben.
Şey Korkan şeyi çok hasar vuruyor. Olması gerektiğinden daha fazla hasar vuruyor. Gel lan buraya.
Kanka ben ne yaptım ben sana? Ne yaptım? Ne yaptım ben?
Ne günahım var lan benim? Alırım lan seni böyle.
Anladın sen ne seçeceğim.
Ben serilerin kralıyım lan ben.
Arkadaşlar ne seçeceğimi anladınız. Ben de o zaman bunların kralıyım.
Bul aldın he. Tamam sen. Tamam.
Kanka şey bak söyleyeyim sana, boğa aldım, boğa.
Tamam. Tamam tamam.
<laughs>
Tamam tamam kont aldın. Gel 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 gel. Hadi gel bili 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 bili.
Kanka sen öldün ya.
Niye?
Seni gördüm orada. Oğlum sen de hep şeyle oynuyorsun ya.
Gel.
Hayır.
Evet Shelly'yle çok iyiyim çünkü.
Oğlum gelirdim. Öl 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 öl.
Ah be öldüm.
Ne oldu? Arkadaşlar şeyimi sorgulamayın. Kostümümü sorgulamayın. O özel bir kostüm biliyorsunuz. Dur ya, ben şunu seçmek istiyorum. Oha. Oğlum çok güzel lan.
Ne yaptın lan?
Oğlum çok güzel.
Tamam şimdi sen bittin. Hadi bakayım gel koltuğa.
Dur. Dur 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 dur. Buldum. Geldim. Geldim koltuğumda. Şimdi öldüreceğim seni. Şimdi seni öldüreceğim. Ne oldu, öldün mü? Konuş. Edgar öyle hareket.
Dur dur ultim de olsun ultim. Dur dur ultim de olsun. Ultimi bekliyorum, bir kaçayım.
Kaçarsın sen, çok kaçarsın.
Evet cidden kaçıyorum zaten.
Sen kaçarken ben yükleri toplayayım. Yük kalmasın sana.
Evet burada da bu da 5 tane ip var. Bu da kulübü. Oo 5 tane değil ama 6 tane var. Lan altın anısı var.
Çocuk burada.
6'yı konuşmayalım. Altın anısı var.
Ne?
Altın anısı var. Tamam mı?
Arkadaşlar okulda Rüzgar biraz.
Oo 6 2 lan. 6. Uy 6.
Ne altı ne altı.
Uy 6. Uy 6.
Altı.
6-0.
Ne 6-0?
Hatırlamıyor musun 6-0'ı sen?
Hatırlamıyorum.
Yuu aklından mı çıktı? Dur dur şimdi yendim lan seni. Hiper şarjı ultiyle şimdi yendim lan seni. Gel lan buraya.
Müthiş yendin lan.
Bekle lan dur. Hiper şarjım doluyor.
Neredesin oğlum sen? Öldün bu arada sen. En iyi oynadığım karakterlerden birisi. Gel lan buraya. Hani çocuğun şey ben şarjı. Çocuk öldü.
Ne oldu lan? Ben düştüm.
Bu sefer öyle. Kanka dur. Şey atalım. Sen benim şeyime gelsene be. Benim dostluk... Benim çok güzel şeyim var.
Nereye geleyim?
Ben yaptım. Dur oğlum ya. Dur. Davet edeceğim seni. Kanka gelsene be.
Evet tamam davet et.
Kanka.
Geliyorum. Davet etsene.
Ben sana... Al.
Tamam. Tamam. Şimdi bitti lan sen. Hadi bakayım.
Şimdi bittin dostum sen. Kanka ne seçeceksin? Aynı savaşçıyı seçelim şimdi.
Ya yine mi söz seçeceksin? Ay ya Edgar mı seçeceksin?
Hayır oğlum.
Tamam sen Edgar seçeceksen.
Aynı savaş. Hayır, aynı savaşçıyı seçelim bu sefer.
Edgar mı ikimiz de?
Tamam, Edgar alalım.
Tamam Edgar alalım tamam.
Hadi. Bende çok iyi bir şey var bu arada.
Bende de çok iyi bir şey var bu arada.
Bu haritayı hatırladın mı? Rüzgar, bu haritayı hatırladın mı?
Herhalde.
<laughs> Öldüm bu arada. Şimdi öldün.
Arkadaşlar bu arada Discord da kapatılmış. Biliyorsunuz değil mi? Discord kapatılmış. Evet, doğru.
Discord Discord nasıl kapalı lan? Hem sen Discord'u nereden biliyorsun?
Discord. Ben Discord'dan oynuyordum ki. Babamın arkadaşıyla PUBG oynuyordum.